Merhaba sevgili Kurtlar Vadisi sevenler. Başrollerinde hepimizin tanıdığı Polat Alemdar yani Necati Şaşmaz, Kenan Çoban, Erhan Ufak gibi isimlerin yer aldığı Kurtlar Vadisi'nden yeni sezon için müjdeli haber geldi. 2003 yılında Kurtlar Vadisi olarak ekranlara gelen dizi, 2007 yılında Kurtlar Vadisi Pusu olarak hayatına devam etmişti. Bu süreçte 3 kanal değiştiren Kurtlar Vadisi Pusu, Show TV ve Star TV'den sonra ATV ekranlarında yayınlandı. Efsane dizinin yeniden başlayacağı tüm Türkiye tarafından konuşuluyor. Pusu'nun son olarak 2016 yılında 300. bölümü yayınlanmıştı. Türkiye'de çok büyük izleyici kitlesi oluşturmuştu. 2021'de 301. bölümden tekrar çekimlerin başlamasının planları yapılıyor. Peki ama bu bilgi nereden? Necati Şaşmaz yani Polat Alemdar ile Tahir Sarıkaya birlikte bir fotoğraf paylaştı. Fotoğrafın yorumuna dostum ile beraber başlayacak olan Kurtlar Vadisi'ni konuştuk şeklinde bir not düştü. Bu not tüm hayran kitlesini sevindirdi. Binlerce insan Necati Şaşmaz'ı sosyal medya hesaplarından resmen mesaja boğdu. Belki de ikili bir kamuoyu yoklaması yapmış olabilirler ancak edindiğimiz bilgilere göre 2021 yılında çekimlere başlanacak, 2022 yılında da televizyonlarda yayınlanacak. Hangi kanalda başlayacağı hakkında şu an net bir bilgi yok ama ilerleyen zamanlarda bu hakkında da bilgi geleceğini düşünüyorum ama her zamanki gününde ve her zamanki saatinde olacağından şüphem yok. Bekleyelim ve görelim.